Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim paçalıyı bıraktık. Sadece onu bıraktık. Arkadaşlar şöyle bahçemizi gösterelim. Çilek de dikildi, soğan dikildi. Karpuz dikildi. Limon ağacı dikildi. Buralarda hep çilek var kenarlarda. Bunlar soğan. Benim kaynanam devam dikiyor burada. Şöyle göstereyim. Getir ota getir. <clears throat> Bırak şimdi. Ot yesin biraz.
Ben de ona ot verecektim. Dur. Kaka verecekler kaka. Şöyle koyayım ya.
Hintlerimizin de keyfi yerinde. Civcivle büyümeye devam.
Çok yaşa kızım. Çok yaşa. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün yumurtamızı da topladık. Her gün her gün topluyoruz. Her gün on beş, on altı, on yedi o aralar yumurta veriyorlar. Bir, bir tanesi hatta yatıyor. Şöyle gurkumuzu da gösterelim arkadaşlar. Yemlerini de koydum. Arkadaşlar o gurkumuzun üç dört günü kaldı. Bu tavuğumuz gurk oldu. Ama yumurtaların üzerine yatmıyor. Bir de akşam koydum. Yerini değiştirdim. Yumurtaların üzerinden kalktı. Şimdi o gurkumuzu yine aynı yerine koysam Buraya koysam ondan sonra bu horozumuz çağırıyor. Yumurtamız soğuyor. <coughs> Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle kar yağdığımız da çok güzel. Bu tavuk, kar yağdı tavuğu. Bu horoz. Şöyle göstereyim. Üzümle bayağı yaprak vermeye başladı arkadaşlar. Bayağı yeşerdi. Onları suladım şimdi. Şöyle keladan hortum çekip hortumla suladım her tarafı.
Allah canını almasın. Senin derdin ne? Niye geziyorsun? Efecan ya kızım dışarıya. Niye bebeğim, ben daha belliyorum, sen çıkarıyorsun.
<clears throat> Arkadaşlar bunu özellikle e, bahçeye saldım.
Oranın otu yok gördüğünüz gibi. Burayı biçip oraya atıyorum. Öbür videolarda da gördünüz. Özel, özellikle bunu saldım. Daha güzel verim yapsın. Daha güzel yumurta versin. Çünkü onun o cinsi bir, e, biraz daha üreteceğim. Bayağı üreteceğim çünkü benden çok isteyen ne var? <coughs> Bayağı isteyen oldu bu üründen. Paçalı'dan Brahma. Bir de beyaz renk. Çok nadir Brahmalar bunlar. Ondan o tarzdan üreteceğim, satacağım biraz. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.